Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Multiplayer'ını, versiyonunu. Server birazcık laglı. Ne taşıyormuşum? Digger 500 kepçe. O da bu oluyor. Hayırlı yolculuklar kardeşim. Şöyle yapalım da dörtlüleri açalım. Selam verdiğimizi anlasın. Niye FPS bayağı düştü? FPS 7'de şu an. Ve sabit. Şöyle uzunları da açalım da öyle gidelim. Farming Simulator 15'ten sonra Euro Truck Simulator 2. Bunun kornası da çok şey ya. Sıradaki korna daha varmış. Niye arada bir ekran siyahlaşıyor? Şöyle bakalım. Deniz V 45 metre sonra önümüzdeymiş. Evet, gidelim. Hop. Lan. O niye benden daha hızlı gidiyor? Benim MS 177. Çok azmış gerçekten. Bu Euro Truck Simulator 2 serisine bir dorseyi götürüp teslim edeceğim. Öyle öyle olacak. Yani bir bölümde 2 tane dorse bırakmayacağım veya 3 tane dorse bırakmayacağım. Her bölümde tek dorse bırakacağım. Yani teslim edeceğim. Hayırlı yolculuklar. <laughs> O nasıl korna lan öyle? <laughs> You cannot do that. First stop your truck. Yanlışlıkla haritaya bastım sanırım, onun için. Önce aracını durdurmalısın diyor. Ah dur lan, yanlış yaptım. Allah Allah. Nerede? Şöyle yapalım. Aracın kendi navigasyonu varmış.
Tabii <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Gerçi bir daha şöyle yap. Hızı, benzin durumumuzu, mazot durumumuzu göremiyoruz. O ayrı. Adam benden uçtu gitti lan. Vay anasını. Neyse. Şöyle bir retarder mi? Retarder mı? Her neyse. Korktuğumdan yol şey çıkışı vardı. İki şeride düşecek sandım. Tırstım bir an. Hop hop. Ha. Şöyle geçelim şuraya. Hı. Tamam. En sağ şeritten yavaşça gidiyoruz. Ne kadar kazanıyormuşuz bu işin sonunda? Ne? 3800, 3989. O ses şanzımandan geliyor herhalde. Ve son hızla gittiğimiz için şanzıman birbirine sürtüyor sanırım. Bakayım. 1592'ymiş benim numaram. Evet, 90 kilometremiz kaldı. Aracımızın yaptığı son hızla ilerliyoruz. 90 kilometre. Yokuşlarda boşaltınca daha da hızlanıyor da yokuş olmadığı için kendimiz viteste gidiyoruz. Kendi aracım var ama bu benim kendi aracım değil. Onu da belirteyim. Aracımı kredi çekerek aldım. 100.000 euro kredi çektim ve öyle aldım. Evet. Büyük bir kavşak var. Bakalım var mı? Kimse yok. Evet, ilerliyoruz. Oyunu Steam'den alabilirsiniz. 39 lira veya 35 lira arası bir fiyatı var. DLC'leriyle beraber bu fiyat biraz daha artıyor. Eğer almak isterseniz. Almak istemezseniz benim yaptığım gibi sadece bu Euro Truck Simulator 2'yi alabilirsiniz. Ben bu oyunu yılbaşı indiriminde almıştım.
O gün biraz oynayayım dedim. Bir iki saat, daha doğrusu 2 saat değil de 1 saat civarı falan oynadım. Yılbaşı indiriminde 31 Aralık'ta işte aldığımda 5 lira 85 kuruş almıştım. Böyle yılbaşı indirimini falan kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ne çok insan var lan. Maşallah. Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Çekmemi istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa yorumlardan belirtmenizi istiyorum. Farming Simulator 15'i çekiyorum şu an. Euro Truck Simulator 2 izliyorsunuz. Başka daha çekmiyorum. Belki Minecraft'ın ilk önce modsuz halini, sonra farklı modlarını, işte Yogbox'tur, Hexxit'tir, Tekkit'tir, işte öyle modlarını çekmeyi planlıyorum. Onunla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İleride yol ayrımı varmış. Şöyle hafiften bir retarder mı? Onu açalım, yavaşlayalım. Evet, girelim. Şuradan gaz vererek yavaşladım, gene aynı hıza çıktım arkadaş. Çok kasıyor ya. Video çekmediğim zamanlarda da kasıyor da gerçi benim bilgisayarım sayesinde. Nerede lamba mı var? Aynen lamba var. Yanlışlıkla sinyal verdim. Yapıştır. Oy oy oy, FPS'lere bak. 3'ler 4'ler 5'ler. Döndür lan şu direksiyonu. La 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 kaydı la. Erfurt keşfedilmiş. Ne güzel.
Şöyle haritanın yönünü bir değiştirelim. Yakından olsun. İleriden sağa gireceğiz. 3-5 kişi de varmış yine. Şöyle düşürelim de. Uzun araçları genişten almak her zaman yapılacak şeylerdir. Evet. Some Builders. Nereye? Onun yanında Dorse var. Olmasaydı iyiydi lan. Evet. No collisions araya. Ne güzel. Bir şey soracağım. Çok merak ettim. Abicim sen ne yapıyorsun? Ne çekiyor lan? Çekme, ben öldürürüm seni. Evet, şöyle tam sol yapalım. Şöyle gel abi, gel abi, gel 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 gel. Offline'ında otomatik park etme var ama multiplayer'ında o yok. Kötü bir şey o. Olsaydı iyi olurdu. Şu dorse de bir düzelmedi ha. Neyse. Düzeltiriz. Evet, gelelim gelelim gelelim. Tam sağ yap abi. Olmayacak. Girmeyecek buraya. Yanlış tuşa bastım biraz önce de. Salla başı ha. Şöyle yavaş yavaş yanaşalım. Kokpitten park etmeyi tercih ediyorum ben. İsteyen olursa böyle dışarıdan da park edebilir. Yavaş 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 yavaş. Gaza basınca dorsenin ne olacağı pek belli olmuyor. O yüzden basmıyorum. Şöyle birazcık. Otur otur. Şu an kendisi gidiyor araba. Gaza basmıyorum ben. Evet, yanaş abi, yanaş abi, yanaş abi. Cuk oturttum ha. Gel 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 gel. Heh, tamam.
Selam veriyoruz ne? Ha. Bu arada küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Şöyle arabamızı istop edelim ve dorseyi bırakalım. Başarım ilerlemesi. Mükemmel. Evet, seviye 2 olduk. Devam edelim. 85 litrede bir mazot harcamışız. Evet, uzun yol mu açalım? Aynen, uzun yola devam edelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.